Ceofix.com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba Öz. Bu videomuzda Windows'da dosya ve klasörler tek tık ile nasıl açılır konusuna değineceğim. Bilgisayarımızda tek tık ile tüm öğeleri açma özelliği var ama bu özelliği nasıl aktif edebiliriz? Microsoft'un tüm işletim sistemlerinde Windows Vista, XP, 7, 8 ve son sürümü Windows 10'da halen dosya ve klasörlerin varsayılan olarak açılması çift tıklı oluyor. Gelin görün ki aslında bu çift tık çok gereksiz olabilir. Kime göre? Bazılarına göre. Örneğin yeni bilgisayar kullanıcılar için fare ile kullanımda çift tıklamakta zorlanabilirler. Hatta fare ayarlarını kendi hızlarına göre yapılandırmazlar ise bilgisayarları kullanmak çileye dönüşebilir. Tek tık ile bilgisayardaki dosya ve klasörleri açmak ile aynı internette gezinir gibi işlem yaparsınız. Yani mesela internette bir URL tıkladığımızda tek tık ile açıyorsa aynı klasörleri açmak için tek tık yaparız ve klasör açılır. Bilgisayarımızda tek tık ile dosya ve klasörleri açmak için ne yapacağız? Hemen adımlarını gösterelim arkadaşlar. Dosya gezginini açalım. Ardından görünüm sekmesine tıklayalım. Burada seçenekler var. Seçeneklere tıklayalım. Klasör seçenekleri menüsü açılacaktır. Burada öğeleri tıklatma seçenekleri var. Öğeyi açmak için tek tıklat, seçmek için üzerine git. Yuvarlak bir onay kutusu var. Bu onay kutusuna tıklıyoruz. Bakın altta da öğeyi açmak için çift tıklat var. Yani ya bunu ya bunu seçeceğiz. Çift tıklatmak için bunu, tek tıklatmak için bunu. Tek tıklatmak için seçimimizi yaptıktan sonra uygula ve tamam butonlarını tıklayacağız. Şimdi deneyelim arkadaşlar. İndirilenler klasörünü tıklatmak için bakın altında hemen bir link oluştu. Hemen tıklıyorum, tek tık. Klasörümüz açıldı. Yine aynı masa üstünde de bakın altında hemen bir bağlantı oluşturuyor ve tıkladığımızda tek tıkla açılmış oluyor. Biz bunu tekrar çift tıklatmak istersek görünüm sekmesine tıklıyoruz, seçeneklere tıklıyoruz. Öğeyi açmak için çift tıkla seçip uygula ve tamam butonlarına basıyoruz. Şimdi tekrar deneyelim. Bakın altındaki URL gitti ve tek tık ile açılmıyor. Çift tıklayarak işlemlerimizi yapabiliriz artık. Bu videomuzda da dosya ve klasörleri tek tık ile nasıl açabileceğimizi öğrendik. Daha fazla bilgi için web sayfamız www.ceofix.com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.